Serdar Hocam, ikna kabiliyetinde zorluk çeken bir insan değilim. Çünkü hayatım boyunca zor insanların arasında yaşadım. Yani benim ailem zor insanlarla dolu. Ondan sonra gittim Türkiye'nin en iyi liselerinden birisinde okudum. Tabi komple hem arkadaş çevresi zor ve farklı seviyede üst düzey insanlarla dolu. Artı öğretmenler en üst seviyeden, Türkiye'nin seçme süzme öğretmenlerinden. Gittim üniversitede kendime göre zor bir arkadaş çevresi yaptım. Hepsi çok güzel insanlar. Fakat hepsi, yani düşün mesela bizim bir erkek arkadaş topluluğumuz var. Kurt sürüleri alfadır bilmem ne derler ya, bizde komple bir alfa sürüsü. Arada bir tane beta, bir tane ezik, bir tane vasat adam yok. Ve bunların arasında sürekli büyüdüğüm için iş seçiminde avukatlık gibi çok zor bir iş seçtim. Ve işim zaten ikna etmekle alakalı olduğu için, yani gerçeği sunmakla, perspektifi değiştirmekle alakalı bir iş olduğu için öyle bir sıkıntı çekmedim. Fakat etrafımda görüyorum insanlar en basit bir şekilde bir eşlerini ikna edemiyorlar. Ana babalarını ikna edemiyorlar. Özellikle gençler ikna etmek, bir şeyleri istemek ve karşı tarafa bir şeyleri yapar hale getirmek için büyük zorluk çekiyorlar. Ya bizim de elimizde algı yönetimin Türkiye'deki uzmanı, hakikaten güzel adam, dolu adam, donanımlı insan Aydın Serdar Kuru varken hadi gençlere bir öğretelim dedim. Serdar Hocam anlatsın, biz insanları nasıl ikna edeceğiz?
Eyvallah. Şimdi bir kere kardeş sen natürel dediğimiz doğal tiplerdensin. Bazı insanlar yüzde olarak belli yetenekler doğal olarak geliyor veyahut da çevre şartlarıyla geliyor. Onların hani ekstradan bir hani eğitim alması pek gerek olmuyor. Ama tabii bu şeye benzer. Futbola çok yeteneklisin, çok beceriklisin. Ama teknik bir eğitim görmen de sana şu avantajı sağlar. Moralin kötü olduğu zaman da aynı golleri atabilmeni sağlar. O yüzden teknik önemlidir. İkna dediğimiz şey de esasında bir psikolojik süreç. İnsanla alakalı her şeyde olduğu gibi bunun da bir formülü yok. Nasıl ki işte efendim şunu yapmanın 5 yolu, şunu yapmanın 6 yolu doğru, güzeldir. Ama her zaman şunu bilmek lazımdır ki bu tip işlerde bir formül yoktur. Zaten iknanın bir formülü olsaydı, bunu ben bilseydim, %100 herkes de zaten bu işe yarasaydı zaten şu anda burada olmazdım. Dominik adalarındaki adam da pro mu içiyor olurdum. Yani bir şeyleri yapma ihtiyacı bulunmazdım. Bir süper gücüm olmuş olurdu. Böyle bir şey yok. Ama şu var. Belli psikolojik süreçlerin farkında olmak, bunları aynı bir anahtarlık gibi yanında taşımak ve karşı tarafın zihnindeki o işte anahtar kilide bunları denemek. Yani hangisi açarsa. Şimdi buradaki mantık boyunca onu söyleyeyim. Yani burada işte ben size 3 tane bir şey anlatacağım. Ben bunu alacağım. Herkes düğmesine basacağız, ikna edeceğiz. Böyle bir şey zaten yok. Bu dinamik bir süreç.
Kandırılmış hissediyorum. Sen az önce 3 tane de anlatırım diyordun. Ne oldu şimdi? <laughs> Şimdi yok dedin hocam. Nasıl olacak bu iş?
Bu işin manası o. Önce reklama çekmek, ondan sonra gerçek ürünü vermek.
Ben sana söyleyeyim. Sen 3 adımda anlatırsın bunu.
3 tane o zaman ana çerçeve söyleyeceğim. Akılda da kalıcı olsun diye. Bunlar insanların temel bir takım psikolojik ihtiyaçlarıyla alakalı şeyler. 1. Benzerlik etkisi. Şimdi her birimizin bir egosu var. Ha, bazımız reddediyor, bende yok diyor. Bazımız kabul ediyor, bende var arkadaşım diyor. Ama bizde var. Ego dünyaya her zaman kendi çerçevesinden bakıyor. Yani şöyle bakıyor. Ben dünyanın en önemli insanıyım. Niye? Çünkü ben benim. Ben yoksam dünyada yok zaten. Senin güzel bir örneğin vardı hani. Kıyamet ne zaman kopacak demiş Nasrettin Hoca'ya. Ben öldükten sonra demiş. Ego dünyaya bu şekilde bakar. Ego için dünya hep bir şu şekildir. Benim tercihlerim, benim seçimlerim, benim hayatım, benim yaşamım, benim sevdiklerim, benim Sevmediklerim. Yani ben. Şimdi dünyaya böyle baktığımız zaman karşı tarafa da verdiğimiz notları buradan bakarak veririz. Özü şudur. Bizler kendimize benzeyen insanları olduğundan daha sevecen, daha sempatik, daha akıllı, daha iyi görürüz. Kendimize benzemeyen insanları da olduklarından daha kötü görme eğilimindeyizdir. Bir örnek vereyim mesela. Sen mesela rock müzik dinliyorsan, ben de rock müzik dinliyorsam. Abi şimdi Guns N' Roses'tan bir efendim Don't Cry çalsa ne güzel olurdu. Metallica'dan bir Enter Sandman girse ne kadar güzel olur dediğim zaman sen de ya evet ya çok baba şarkılardır, doğru söylüyorsun kardeşim dediğin anda aramızda bir empati oluşmuş olur. Otomatik olur bu. Ama ben desem sana kardeşim yaşın gelmiş kaça? Ne bu metal falan filan carcur, ben gençken de sevmezdim. Şöyle bir Türk sanat müziği dinlesen, bir Türk halk müziği dinlesen, bir ne bileyim bir pop müzik dinlesen, Türkçe pop müzik. Müzik budur abicim yani metal nedir, rock nedir, bunlar boş işlerdir diye ben sana bir karşılık versem otomatik olarak egon şu denkleme girecek. Ben buna değer veriyorum. Bu benim sevdiğim bir müzik. Benim için çok büyük anlamları var. Belki ben gençliğimde bu müzikle aşık olmuşum. Belki ben gençliğimde bu müzikle kendimi gaza getirmişim. Benim için bazı şarkıların önemi var. Sen benim beğendiğim bir müzik cinsine, müzik tarzına kötü diyorsan otomatik olarak beynin beni yabancı olarak bir statüye, bir klasöre atıyor. Artık ondan sonra benim seni herhangi bir konuda ikna etmem son derece zorlaşıyor. Neden? İçinde bulunduğum klasör yabancı klasörü. Ama bir ortak sempati noktası koyarsak eğer işin başında. Mesela hocam ben geçen Tayland'a gittim. Orada mükemmel bir yemek gördüm. Pirinçle yapılıyor. Çok tatlı bir yemek. Hatta ben bunu yapmasını da öğrendim. Şimdi yaptık. Videodan sonra bunu beraber yiyeceğiz dediğin zaman ben sana baba ya Tayland'ın yemekleri çok güzeldir cidden. O dediğin yemeği de ben biliyorum. Nasıl yaptın ya? Getir de yiyelim dediğim anda senin benimle otomatik olarak sempatik klasörüne oturtuyor. Ve biz bu pilavı seninle yerken ben sana bir teklifte bulunduğum zaman hocam haftaya şu videoyu çekelim, şu konu olsun dediğim zaman pilavı yerken otomatik olarak benim teklifimi değerlendirilebilir buluyorsun. Ama olay nereden başlıyor? Benim pilavı beğenmemle başlıyor. Ama ben sana şunu söylesem. Ya hocam şimdi Taylandlılar ne anlar yemekten? Gittin de orada yiye yiye bir pilav buldun. Pilavın tillahı bizim ülkemizde zaten var. Nohutlu pilav yemek istiyorsan ben size şu lokantaya gidip yedireyim. Ya boşa uğraşmışsın yani pilav milav bunlar boş işler. Yani biraz daha farklı yemekler, daha elegant yemekler yiyelim gibi sana bir karşılık versem benim artık o konuda ikna etmem zorlaşır. O yüzden ilk tavsiyem karşınızdaki insanların bir egosu olduğunu her zaman bilin. Ve insanların dünya bu ego üzerinden baktıklarını da bilin ve ne yapıp edip karşı tarafla ortak bir takım resimler çekmeye bakın. Yani ne dinliyor, neyi seviyor, neden hoşlanıyor, hangi kitapları seviyor, dünyaya nasıl bakıyor, dünyayı nasıl analiz ediyor? Orada kendinize ortak noktalar bulun. Daha ikna süreci başlamadan. Neden? Bunu yaptığınız anda otomatik olarak karşı tarafın rasyonel savunma mekanizmalarını aşağı indirmiş oluyorsun. Kişi size ister istemez bir sempati duymaya başlıyor. Ve sizin teklifinizi de o sempatiye göre değerlendiriyor. Ama siz şunu derseniz, kardeşim ben olduğum gibiyim. Dan dan söylerim. Beğenmediğimi de söylerim. Benim öyle bir ortaklık sempati oluşturmaya ihtiyacım yok. Doğru her yerde doğrudur. Hak her yerde haktır derseniz insanlar duygusal varlıklar olduğu için, rasyonel düşünemediği için sizin teklifinizi duygusal kabul etmeyecektir. O yüzden birinci madde iknada ne yapıp edin karşı tarafla gerçek ama yalan değil, gerçek ortak noktalar bulmaya çalışın.
Hocam o zaman şöyle özetleyebilir miyiz? İşin karagöz tarafı olarak diyeyim. Madem sen Hacivat'sın. Biz insanları ikna ederken Bir pazarlık esnasındayız, ticaret yapmaya çalışıyoruz veya birisinden bir şey, özellikle yeni tanıdığımız birisinden bir şey alıyorsak o zaman şey çalışıyor. Memleket nere?
Hı hı. Çok önemli.
Kırşehirli çıktı. Karşımdaki adam Kırşehirli çıktı. Ben diyelim Erzurumluyum. Oo, biz de Doğuluyuz. Anadolu.
Tabii.
Hani ortak bir yer bularak o taraftan yürümek.
Aynen. Aynen.
Yani tabii Kırşehirliyim yalanı söylemek sizi çuvallamanıza sebebiyet verir. Veya böyle usta bir şekilde konuşmaların içinde karşı tarafı sezinleyip eğer birebir şimdi metalci olmayan bir adam kalkıp da o ben de death metal seviyorum diyen metalci bir adama derse maymuna çevirebilir. Ama ya rock müzik de güzel, ben de Türkçe rock, Anadolu rock, bizim Cem Karaca vardı. Hani o da şuradan mı gitti diye böyle bir benzerlik bularak yürümek bir sempati yaratıyor anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
O zaman birinci kuralımız benzerlikten sempati üret. Ve bunu da ustaca yap. Gözünün içine yalan söyleme ve aptal durumuna düşme.
Gerçek duygun olacak, gerçekten bir ortak noktan olacak. Çünkü insanlar bilinçaltı olarak bizim beden dilimiz, yüzümüzdeki mikro ifadeler, sesimizin tonu karşı tarafa esasında bir şeyleri anlatıyor. Ve bizim bilinçaltımız bunu ister ya da istemez anlıyor. Yani sen bir yalan söylediğin zaman senin yüzündeki mikro ifadeler, sesinin tonu, her şey karşı tarafa aslında ona inanmadığını söylüyor. Ama bazen bunu karşı taraf anlamak istemiyor. Veyahut da gözü tutmuyor ama yani bastırıyor ama anlıyor. O yüzden önemli olan samimi şekilde gerçekten ona ilgi göstermek ve o ortak paydayı ortaya koyabilmektir. Yani ustalık zaten buradan kaynaklanıyor.
Formül veriliyormuş. Çıkaracağız biz o formülü.
Gene egodan devam ediyorum. Ego için hayatta dedik ki hep hani kendini değerli hissetmek, kendini önemli hissetmek. Bizler kendimizi değerli ve önemli hissetmek isteriz. Yani bizim yaşamdaki en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi de başka insanların bizi değerli ve önemli görmesidir. Yani sevmese bile saygı duymasıdır. Bu bizim bir yemek gibi, ekmek gibi bir ihtiyacımızdır. Ondan da şöyle bir örnek vereyim. Sen şimdi Instagram'a, YouTube'a video yüklüyorsun. Bu videoya hiç kimse beğenmese, hiç kimse yorum yazmasa, hiç kimse umursamasa ve 30 video koydun, 30'undan 0 çektin. Tek bir beğeni yok, tek bir yorum yok, hiçbir tepki yok yani. Tamamen bir sıfır. 31. videoyu çekmen için çok ciddi bir iç referanslı bir insan olman lazım. Ya başka bir şey olması lazım orada. Ama genelde işte o sosyal medyadaki işte o beğeniler, kalpler, paylaşımlar, retweetler sosyal medya şirketlerinin bizim bu güdümüzü kurcalamasıdır. Yani birisi beni beğendiği zaman, birisi alta güzel bir yorum yazdığı zaman, aman Serdar hocam çok güzel olmuş, aman Cem hocam çok güzel konuşmuşsunuz dediği zaman ben her ne kadar çok ya tamam yani desem de hoşuma gidiyor. Beni bir sonrakine güdülüyor. Benim o davranışımı ödüllendiriyor sistem. Ne kadar ödül alıyorsam o kadar daha çok içerik üretiyorum. Yani esasında YouTube'dur, Instagram'dır beni biraz bedava çalıştırıyor. Sanal kalplerle, sanal yorumlarla güdülüyor. Çünkü o davranışımı ödüllendiriyor. Aynı şekilde bizler de yaptığımız her şeyin etrafımız tarafından görülmesini ve saygı duyulmasını isteriz, önemli hissetmek isteriz. Mesela sen bana mesleğini söylediğin zaman, ben avukatım dediğin zaman benden bir minimum seviyede bir saygı beklersin. Ya ben sana, aa öyle mi? Tabii ki, aa ne kadar zor bir mesleğiniz var, ya ne kadar ilginç bir mesleğiniz var, ne kadar değişik bir mesleğiniz var. Benden bir Olumlu geri bildirim istersin. Ama ben şöyle bir şey dediğim zaman, ya kardeşim avukatımsın ama ya bu avukat, ben çok avukat tanıştım. Yani biraz böyle ne bileyim yani tamam avukatlık güzel meslek ama bir doktorluk değil, bir mühendislik değil. Yani tabii ki yani sonuçta konuşuyorsun ya sonuçta yani. Fikrimi söyledim, sana bir geri bildirimde bulundum. Senin kendi içinde ben sana bazı söylediğim şeyleri evet yani falan demiş olsam bile bunu ben sana söylediğim zaman otomatik olarak reaksiyona savunma mekanizman devreye girecek ve kendi önemsiz hissedeceğin için, hele bir de mesleğinle kendini özdeştirmiş bir insansan otomatik olarak sert bir tepki vereceksin bana. Neden? Değersiz hissettin kendini. Her şey de böyle. Yani giydiğim gömlekten işte kolumdaki saate kadar önemli hissetmek isterim. Ha saatiniz ne güzel, bilekliğiniz ne kadar güzel yakışmış. Şimdi ikinci formül. Karşı tarafa bakın gene aynı şekilde yalan olmayacak şekilde kendisini önemli hissettirin, değerli hissettirin. Spor mu yapıyor? Ne kadar güzel deyin. Vücudunu mu beğendiniz? Ne kadar iyi bir vücudunuz var deyin. Yaptığı yemeği mi beğendiniz? Harika bir yemek olmuş deyin. Kendisini önemli ve değerli hissetsin. Çünkü siz burada bunu yaptığınız anda otomatik olarak onun beynindeki klasörde egosu, ha bu adam iyi bir adam. Neden? Onun yanında kendimi iyi hissediyorum. Onun yanında kendimi önemli hissediyorum. Onun yanında kendimi değerli hissediyorum diyecek ve sizin ondan sonra isteyeceğiniz herhangi bir şeyde daha güzel davranacaktır. Bu alakasız bir şey de olabilir. Yani mesela ya benim bir dosyam var. Bir bakma imkanınız var mı? Ama şimdi siz normalde bir dosyaya 50 bin liraya bakıyorsunuz. Ben şimdi sizde bir dosya verdiğimiz zaman 50 bin lira da vermediğimiz zaman problemdir. Bana hayır deme ihtimaliniz çok yüksektir. Ama ben sizi hiç tanımıyorum. Ya Cem Bey, ben sizin geçen de YouTube'da gördüm. Algoritma ölüme düşürmüş. Baktım baktım uzaktan ya bu adam o adam mı diye. Şimdi korkak da söylüyorum. Siz Cem Bey misiniz? Cem Demirhan mısınız? Hani YouTube'da kanalınız var. Ha benim. Ya vallahi geçen videoda izledim. Aynen benim eşimle boşanma sebeplerimi sanki beni tanıyormuşum gibi tak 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 anlatmışsınız. Acayip beğendim ya. Ya siz tabii efendim falan tabii falan. Ha siz aynı zamanda bir de avukat mısınız galiba? Evet yani işte avukat tabii, avukatımız aynı zamanda. Ne? Ya tabii konuyla alakası yok ama ya bizim bir dosya var. Ben biraz siz ziyaret etsem biliyorsunuz da hani bir görüşme imkanımız olur mu? Şimdi bakın siz orada ben sıfırdan geldiğim zaman belki hayır diyeceksiniz ama eğer videodan girersem ve oradan bir yükseltme yaparsam evet deme imkanınız ötekisine göre daha fazla. Neden? Önceden bir sempati ürettim. Önceden bir önemli hissettirdim. Önceden bir değerli hissettirdim. Tabii ayrımı yapalım. Eğer siz o videoları öylesine atıyorsanız, sizin çok dönem taşımıyorsa ya da zoraki atıyorsanız ya başka bir sebep varsa onu atmanızda çok işe yaramayabilir. Gene aynı şekilde gözlem, o gözlemle alakalı karşıyı önemli hissettirme. Çünkü biz her şeyi bilinçli yaparız. Ya ben bu saati boşa takmıyorum. Bu bilekliği boşa takmıyorum. Bu gömleği boşa giymedim. Hepsinin sebebi var. Beni eğer o gözlem sonucunda değerli ve önemli hissettirebilirseniz arkadan gelen teklife evet deme imkanım artar.
O zaman bir de şey diyoruz hocam. Benzerlikten doğan sempatiyi yakala.
Evet.
İki, değerli hissettirerek sempatiyi yakala diyoruz. Üçü merak ediyorum. Üç de sende hocam.
Üçüncüsü de şu. Yaşamdaki olaylar, her olay kendine özgüdür. Ben sizden bir kahve yapmanızı rica edeceğim. Bana bir kahve yapar mısınız diyeceğim. Cem bana şuna bir kahve yapsana demem bir istektir, bir taleptir. Şimdi karşıdaki kişi bunu yapar Veya yapmaz. Benim isteme şeklime bağlı olarak, rahatsız olma durumuna bağlı olarak evet ya da hayır diyebilir. Hayır demesi kolay bir insansa çok daha kolay hayır diyebilir. Hayır kardeşim git kahveni kendin koy. Ama ben burada bu isteğimi bir çerçeveye alırsam, bir çerçeveye oturtursam. Nasıl bir çerçeve? Hikaye. İnsan evlatları hikayeye bayılır. Anlatmaya da bayılır, dinlemeye de bayılır. Çünkü duygusal olarak hikayeden bir şey alır o hikayeden. O yüzden bizim tüm din kitapları hikayedir, kıssalardır. Bütün medya hikaye üzerinedir. Diziler ve filmler birer hikayedir. Biz YouTube kanallarında hep ne anlatıyoruz? Şöyle yapın. Örnekler veriyoruz. Hikaye. İşte ben bir gün şöyle yaptım. Gençken böyle yaptım. İşte annem böyleydi. Değil mi? Hikaye anlatıyoruz. Ve belki de 40 dakikalık bir videodan belki sadece anlattığım bir hikaye akılda kalıyor. Öğrenme de hikayeyle gerçekleşiyor. Şimdi ben bu kahve yapar mısın isteğini şöyle isteseydim. Ya kardeş ya ben bu kahve işte hastayım. Yani ben bir ton kafeye falan da gidiyorum. 50 tane baristayla da kahve üzerine konuşuyoruz. Bu baristaların birçoğu aslında kahve yapmasını falan bilmiyor. Geçen bir yere gittim. Böyle çok lüks bir yer. Ya dedim ki bana bir Americano yapar mısın dedim. Ama dedim bak Americano'yu biraz şöyle yap falan biraz anlattım. Ya adam beceremedi Americano yapmayı bana. Yani koca barista, koca yer. Yani o bardağın tanesi 500 lira. Yapamadı adam yani. Getirdi Americano çok kötüydü. Sen geçen bana bir kahve yaptın. Abi gerçekten o barista dediğin adamın yapacağı kahveden 50 kat daha iyi bir kahveydi. Nasıl yaptın bilmiyorum. Özel bir yeteneğin olabilir. Ya şimdi sana bunu anlatınca da aklıma şey geldi. Senin şu gurme ellerinle, şu barista ellerinle bir Americano yaptı bir içelim ya kardeş. Dediğim zaman olaya bir hikaye bağlıyorum. Hikaye bağladığım anda karşı bir duygu durumuna giriyor. Yani bak ben bir baristadan daha iyi Americano yapıyor biliyormuşum. Demek ki bu kadar seçkin bir adam, bu kadar seçici bir adam bile benim çok dikkat etmeden yapmadığım bir kahveden bile etkilenebiliyor. Şimdi ben bu duyguları size soktuğum zaman o isteğe evet demeniz daha fazlalaşıyor. Üçüncü formül. Her ne istiyorsanız, her ne yapıyorsanız bir hikayeniz olsun. Bir ek not daha, kişisel de bir hikayeniz olsun. Yani başarılarınız, otoriteniz, yaptıklarınız ama bunu göze sokmayın. Yani ben şöyle bir adamım. Bak ben şöyle başarılı bir adamım. Bak ben YouTuber'ım. İşte 50 bin takipçim var. Bak benim 2 tane kitabım var. Bu değil. Mesela ben sizle konuşurken ofisinizde arka tarafta sertifikalarınızı, diplomalarınızı göreceğim. Bu benim dikkatimi çekecek. Ya da sosyal medyanıza girdiğim zaman çok önemli insanlar resimlerinizi göreceğim. Yazdığınız kitapları göreceğim. Aa YouTube kanalı varmış diyeceğim. Merak edeceğim, basacağım. Aa gerçekten adamın 10.000 takipçisi var. Ama bunları ben söylemeyeceğim. Benim hikayemin zaten görünür bir yerde, vitrinde olması lazım. Eğer iyi bir hikayeniz varsa hangi mesleği yaparsanız yapın. İster emlakçı olun, ister avukat olun, ister bir doktor olun, ister dişçi olun. İyi bir hikayeniz varsa, başarılı bir hikayeniz varsa sizin dinlenmeniz ve görüşlerinize evet denme olasılığı çok yüksektir. Hikaye kendini anlatıyor. Tek problem hikayeyi kendiniz anlatmayın. Hikaye vitrinde dursun. Ama vitrini siz düzenleyeceksiniz. Bu da üçüncü opsiyon.
Sen anlatırken öyle zor formül falan yok diyordun ya, ben formülü çıkardım bile.
Eyvallah.
Bir, Benzerliği yakala. 2. Değerli hissettir. Ama bunu yaparken yalakalık yapma. Böyle ince noktalardan girerek değerli hissetmesi gerektiği kadar hissettir. 3. Ne istiyorsan bunu hikayelerle hayal gücünü kullanarak ve karşı tarafın hayal gücünü ve duygularını devreye sokmasını sağlayarak bazen korku, bazen coşku, bazen mutluluk verirken hikayeleri kullan ve bir de kendi hikayen olsun. O kadar zor değil hocam. Burada zor olan ne biliyor musun hocam?
Eyvallah.
Burada zor olan insanların duygularını tetiklemek, algılarını yönetmek.
Evet.
Yani aynen sonunda anlattığın gibi. Cem şöyledir, Cem böyledir, Cem şöyle başarılıdır, Cem bilmem nedir. Ya bunu insanlara anlatmasına gerek yok. Sen geldiğin zaman bürodaki antikaları, mobilyaları, duvardaki sertifikaları, bindiğim arabayı, kılığımı, kıyafetimi gördüğün zaman benim sana bir şey dememe gerek kalmıyor. O sayede ikna ediyorum. Benim yaşam tarzımı gördüğü zaman insanlar ya Cem acaba başarılı bir avukat mıdır, iyi midir, kötü müdür düşünmüyor bile. Yani zaten hani böyle bir memlekette hani bu tür bir hayat tarzı varsa ya bu herif şimdi aileden de bir şey gelmediğini biliyor. Hani baba şirketlerini, anne bilmem nelerini, mallarını yöneten bir adam olmadığını da biliyor ya, tamam bu adam iyidir diyor. İşte Aydın Serdar Kuru'nun ben 7342 tane kitap okudum demesine gerek yok. Oturup da Keynesyen teoriden konuşurken Thomas Hobbes'a atlayıp üzerine de bağlam bilmem ne teorisini bana anlattığı zaman ben yarısını bilmediğim şeyleri konuştuğum zaman lan ben Aydın Serdar'ın yanında susayım <laughs> eve gidince şunları bir okuyayım dedirtiyor. Formülü verdim. Dominik'teki adaya artık birkaç seneye gidiyoruz hocam.
Hayırlısı olsun.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.